Haftalık burç yorumlarımız 8 Şubat 14 Şubat arası yükselen burç sevgili oğlaklar, Ay burcu oğlaklar, kendi burcu oğlaklar. Ama özellikle haftayı yükselen burcu oğlaklar olay takibi, olayların gelişimi açısından yükselen oğlaklar diyoruz. Evet, oğlaklar ketum insanlar. Sır vermeyi sevmiyorlar. Yapıları bu. Konuşurken insanlarla mesafeli olmak istiyorlar. Ama bu mesafeyi karşınızdaki kişi sıcak davranıyorsunuz ama biraz da mesafe koyuyorsunuz. Aslında hem kendilerine hem çevresine çok saygılı kişiler. Sevgili oğlakların bu özelliklerini çok seviyorum. Fakat sevgili oğlaklar bu hafta biliyorsunuz epeydir Plüton sizin burcunuzda. Daha da ilerleyecek. 2025'lere kadar Plüton'la siz birlikte yaşamaya çalışacaksınız. Çünkü Plüton bir burca girdiği zaman 16 yıl kalıyor. 16 ortalama 17 yıl. Yani 2008 senesinden beri Plüton size eşlik ediyor. Tabii ki bu sizi çok derinleştirdi, anlamlaştırdı. Hayata bakış açınızı değiştirdi. Çok yoğun olaylarda yaşadınız, dibe daldınız, yukarı çıktınız, nefes aldınız, tekrar çıktınız. Yani birazcık sıkıntılarınız ve öfkeleriniz oldu. Bazılarınız isyanlarda oldunuz. Çünkü yaptığınız her hareketin değişik anlamlara girmesi, olaylara dip olaylar, ailenizde, ilişkilerinizde bayağı bir problemler yaşadınız sevgili oğlaklar. Şimdi artık yavaş yavaş Jüpiter ve Satürn sizin para evinizde, Venüs orada, hepsi artı Merkür Retrosu orada. Bir rahatladınız. Geçtiğimiz yıl 20 Aralık'ta, 21 Aralık'ta, 19 Aralık, 20-21 Aralık'la sizin döngü dönemlerinizde üzerinizden bütün sıkıntıları fırlatıp attınız. Kovaya geçince rahatladınız. Evet, daha böyle bir kendinizi hafif hissediyorsunuz. Ve bu arada biliyorsunuz toprak grubu olan Mars Boğa burcunda Uranüs'le birlikte ve Plüton'la Uranüs arasında muhteşem bir açı var. Bu demektir ki bu açıyı çok çok iyi kullanacaksınız. Bu demektir ki ilişkilerinizi, bu demektir ki iletişim evinizdeki konuları inanılmaz derecede kendi aranızda meç edeceksiniz. Duygusal konular, çevre ilişkileri, arkadaşlık, dostluklar, bunlar size yarar sağlayacak. İlişkilerinize asılın, ilişkilerinizde bir yoğunlaşın. Ama bu hafta özellikle parasal konular gündemde. Haftaya zaten Ay Boğa burcunda, Oğlak burcunda sizde olacağı için pazartesi, salı ve çarşamba çok duygusalsınız. Çok derin derin duygusallık ve Tamamen duygu üzerine ve ailenizin sorunlarıyla kafanızı meşgul etmiş durumdasınız. Duygusal bir üzerinizde ağır bir sorumluluk hissediyorsunuz. Haftanın ilk 3 günü sadece ağır sorumluluklar ama aynı zamanda çok çalışma, para kazanma, kazandığınız parayı yatırım yapma konusunda birçok insanın fikrini almaya çalışıyorsunuz. Hani eskiden elinizden kaçmış fırsatlar var, farkındayız. Bazı konuları eskiden çok istediğiniz konular sizden uçtu gitti. Merkür Retrosu'nda bir düşünün bakalım. O çok sevdiğiniz konular, çok istediğiniz konular gerçekten sizin çok istediğiniz konular mıydı? Çok mu arzu ediyordunuz? Bunlar tekrar karşınıza çıkacak. Para kazanma fırsatları, dostlarınızla, arkadaşlarınızla görüşmeler, enerjinizi yükseltmeler. Bütün bunlar bir araya gelecek. Jüpiter size bolluk veriyor. Ama Plüton, Satürn diyor ki bekle, paranı doğru alanlarda. Kazan ama biriktir. Çalış ama biriktir. Tüm bunları yaparken yoruluyorsunuz ama Venüs bu ara severek iş yapmanızı sağlıyor. Ama Merkür'e dikkat, retro, kazandığınız paraları yanlış bir yatırım yaptığınız anda birçok problemler karşınıza çıkacaktır. Yeni ay yeni kazançlarla ilgili size çok güzel sinyaller veriyor. Perşembeden itibaren yeni ay size olumlu gelmeye başlayacak. Perşembe, cuma muhteşemsiniz. O ara yaptığınız çok güzel işler var. Sıkı sıkı hepsini bağlayın bakalım. Cumartesi ve pazar kısa yolculuklarınız var. Biraz duygusal gezileriniz var. Hatta böyle arkadaşlarınızla, kankalarınızla oturup duygusal iletişim denklemi kurup kendi aranızda çok güzel konuşmalar yapacaksınız. Hafta tamamen kişiselliğiniz, parasallığınız ve ilişkiler üzerine kurulu sosyal ilişkilerinizde de çok ilginç insanlarla karşılaşabilirsiniz diyoruz ve sevgili oğlaklarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.